Evet arkadaşlar merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Bizler de idare ediyoruz. Havamız güzel, güneşli. Tabi bugün yine yağmurlu da şu aralar güneşli. Ee, şimdi karayel aşağıdaydı, getirdim. Biraz yuvarlandı. Karayeli sattık bugün. Değil mi Hızır Ali?
Evet.
Karayeli binen olmadığı için, biz de uğraşamadığımız için Kars'a sattık. Şimdi adamlar birazdan gelip götürecekler. Biz de bu arada suladık. Aa, biraz dedik daha bu kenarlarda otlatalım. Biraz hasretimizi giderelim, değil mi?
Evet.
Sonra da ne yapacağız?
Satacağız.
Satacağız.
Ama at parası verirler.
Ne parası verirler?
At, at parası.
At parası.
İsteyersen veririm.
Yani vay, o nokta parası değildi mi?
He, nokta parası.
Evet, yani mallarda satıldığı zaman çocuklara verilen nokta parasıydı.
He.
Şimdi biz atı sattığımız için buna da at parası mı diyoruz?
He de. He.
İyi tamam bakalım.
Buna at parası değiller.
İyi tamam bakalım. At parası değillermiş buna da.
Başa bu, bunu sen.
Lan! Koyma ya. Burada koyma lan.
Dur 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 dur. Hey. Neyle bağlayacağız biz bunu?
Hey!
Dur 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 dur. Dur. Arabaya binsin de bağlayalım. Gel gel oğlum gel.
Sen yıkar, sen yıkar.
Kaçırarsan dur.
Boynuna tutsak.
Dur abi ona bir uzun kendi var mı arabada böyle?
Vurayım mı?
He?
Oraya sen ya vurma bunu.
Yok yok he şeydin de dalına bile dayak vere elimiz düşür.
Rrrr.
Yok Mutlu bu.
Dur kendini getir abi, sen kendini getir.
Bindiremiyor.
Uzun bir bağ getir, o olmaz. Erdal abi arabada var mı kendi?
Aa, bunu çıkarsana, yanında var senin.
Bir tane getir.
Yiğit gel buraya Yiğit burada.
Ha o da var, o da var.
Tamam burada var ha.
Minenimiz yok. Kardeş, yalan söylemiyor.
Evet. Kim inecek?
He, ben özüme sen bu uşaqlara səhv almıştım. Deyim, məndən başqa da minən yox.
İndin mi?
Minmişəm.
Evet.
Binir canım buradan atlı yok.
Ha.
Ne gel.
Ama ama boş işine bak yoktu. Ondan sonra yalan malan danışma.
Aç faaliyet Dedik tabi zaten.
Boşuna sen boş.
He kardeş başka.
Boşunu öyle ver. Dur dur kaçırırsan dur. Dur dur.
Boynuna at Mutlu, boynu, dur boynuna bir tane atak.
Dur boynuna atak şey fırına ver.
Şey, ata bir içeri gir.
Fırına ver.
Atam insan girmez.
Getir. <laughs> Dur acele etme bak sen bana.
Şey, Cüneyt de böyle geçir diye şeylerden ya.
He, Deltanı öyle mi?
Cüneyt Arkın değil mi?
Ya o bir daha ocağda
Çektin mi babanı?
He, çekerim.
eski zaman değil.
Babanı
Havanı.
Benim aklı da bu kulaklarından niye çıkıp ya?
Kurt mu içiyor?
Niye ya? Uzaktan mı?
Sinekten.
Uzaktan sinekten.
Kargo vurdum, yapış yapış oldu.
Kargofta vursam boştu.
Kargo vurma ya. Kargo vurma mı?
Sen ne vurun neydi?
Dur abi.
Antibiyotik var ya. Mallara vur.
O boca alttan geçsene kardeş.
Yıkayım bilen değilsin.
Evet.
Aya ile düşüp pis. Olur ya.
Biz de tutak.
Da at boynundan
Şeye
İkiniz tutun.
at da.
Hı hı.
Boynuna.
Al yak.
İkiniz beraber tutun.
Çek.
Bak onu sen de bir tarafa çek.
Ayağınıza vurar, ayağınıza ezdirmem de.
Bekle, birini biriniz taraftan.
Ha.
Evet.
Ay!
Hadi.
Hey!
Tamam.
Ayağından çıkan toprak adamın gözünü delir he.
Bağlayayım mı?
Ayağına bak.
Tamam tamam onu sağlam bağla.
Dur onu şey kantarmaya al. Şeyi bağla.
Boğazına zinciri mi bağlı yoksa onun bağlı?
Bağ zinciri bağla.
Zincir Zincir geldi, zinciri bağla.
Gel de zinciri bağla.
İpi de bağla, zinciri de.
Zincir ama kısa var.
İkisini birden bağla.
Evet. Ben geleceğim korkuyorum şey yapacak ya. Ha sen atına vardın.
Ayakkabı kimin ki? Atı ben verdim onu.
Yorgan. Bak.
Demirdi böyle. Hayır.
Çataktadır.
Beləcə ne dildin havaya qalxır göyə. Ama aldığım ondan çox kuvvetli gəldi. əlli sürəti var.
Satmırsan mı?
əlli, tik əlli.
Satmırsan mı?
Yox.
Aha. Sen nerede balya üflüyorsun?
Hələ nə? Bax mənim motorlar o o odahan orada bəhliyir. Bax görürsənmi?
Asfaltın üstünde.
Bax odahan gedirlər. Bax, bax, bax. Bax üçünü də qoşub yolda gedirlər. Görürsən?
Aa.
Bax odahan gördün?
Korkma balya
Aa,
Ulan Mahmut.
atacaktık atmırıq baba.
Ha baba.
uzaqdır.
Kantarma da sanki kantarmadı boş ver.
Ha buradan atsak ne olur bir tane balya?
O da kalsın üstünde can.
Onu da hadi.
Ha baba.
Onu da bağla.
Şey ayağımı ne ettin? Oraya yanında.
Dur dur ayakkabını.
Hə. Bunlar.
Dur Yiğit. Ayla bağla tamam baba.
Kantarma da sanki desenler kantarmadı boş ver o da kalsın üstünde.
Dur da kalsın başından geçsin de at. Dur. <laughs>
Kapıyı kapat, hayırlı olsun.
Allah razı olsun para da verir gelemem.
Para işine muhasebe bakır.
<laughs> Muhasebe mi?
He, muhasebe. Kapat.
Ben anlamıram.
Yiğit, Yiğit çabuk.
Bismillah ya Allah. Allah hayır etsin.
Sağ olasın kardeş.
Biz tüyüncə qədər hayır gör.
Sana da Allah hayırlı olsun.
Öyle değil.
Amin. He.
Biz verdik, sən də altın olsun.
Amin.
Çünkü day sənin yerin de iyiymiş maşallah. Ha. Ben buraya kiçik bilirəm. Daha yeni gələm.
Bir kadar da benim aşağıda.
Burada.
He.
Uzakta olduğum Ha.
Yerlemişim komple.
İyi yerin var. Vallahi. Ama bu mahallede bir tane büyük yer seninki daha da.
Burası kimsenin. He daha oradan biri burası, buradan biri hiçbir şey yok, kimse yok.